Kartepe'den herkese selamünaleyküm. Arkadaşlar, böyle zirveye çıkarken yol kenarında ormanların içerisinde böyle kestanelere denk geldim. Toplayanlara sordum, yeniliyor mu? At kestanesi değil mi diye sordum. Yok dedi, bunlar doğal dedi, yiyebilirsin dedi. Biz sürekli topluyoruz. O yüzden eğer yolunuz Kartepe'ye düşerse mutlaka bu kestanelerden toplayıp doğal bir şekilde evinizde kızartabilirsiniz. Ben görünüşüne çok bayıldım. Umarım lezzetli olur. Evde deneyeceğim. Bildiğiniz üzere şu kestanenin 100 gramı nereden bakarsan 150 lira.